Fenerbahçe taraftarları, herkese selamlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz haberler getiriyorum ve inanın bana bu videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor çünkü her saniye bomba gelişmeler var. Mourinho'nun vazgeçilmezi resmen gidiyor. Yerine gelecek isimlerse herkesi şaşırtacak. Hemen başlıyorum ama önce o küçük abone butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar, Milan Skriniar transferi artık dakika meselesi. Fanatik gazetesinden aldığımız son dakika bilgilere göre Paris Saint-Germain'le bonuslarla birlikte 12 milyon euroluk anlaşma tamamen sağlandı. Şimdi dinleyin bunu çok iyi. Fransız devinde yılda 12 milyon euro kazanan Slovak savunmacı, Fenerbahçe'nin yıllık 9 milyon euro artı bonuslar ve imza parası teklifini kabul etti. Ve işte bomba haber. Skriniar'ın bu hafta İstanbul'a geleceği ve imzayı atacağı kesinleşti. Mourinho'nun defans planının kilit taşı sonunda sarı lacivertli formayı giyecek. Bu transferin açıklanmasını günler içinde bekliyoruz. Peki bu ne anlama geliyor? Fenerbahçe savunmasında devrim yaratacak bir oyuncu geliyor. Skriniar'ın hız, güç ve oyun kurma kabiliyeti takımımızı bambaşka bir seviyeye taşıyacak. Özellikle Avrupa kupalarındaki tecrübesi bizim için çok değerli. Ama durun, daha bitmedi. Fenerbahçe yönetimi şimdi Suudi Arabistan'dan iki yeni yıldızın peşinde. El Hilal'ın gözden çıkardığı Malcolm ve sol bek Renan Lodi. Her iki oyuncu da taraftarlarla yaşadıkları ciddi sorunlar yüzünden sözleşmelerini feshetmek istiyor. Şimdi burada çok önemli bir detay var. Bu oyuncular kulüpleriyle problemi olduğu için maliyetleri çok düşük olacak. Yönetim bu fırsatı kaçırmayacak ve Samba yıldızlarıyla temasa geçip teklif sunmayı planlıyor. Düşünün, Maximin ve Talisca'dan sonra Jhon Duran'ı alan Fenerbahçe, bu kez Suudi Arabistan'dan iki yıldızı daha kadrosuna katmak istiyor. Malcolm'ın hız ve dribling kabiliyeti, Renan Lodi'nin sol koridordaki saldırgan oyunu, bu transferler gerçekleşirse kanat oyunumuz bambaşka bir seviyeye çıkacak. Marco Asensio transferi de hızla ilerliyor. İspanyol medyasından gelen son haberlere göre Fenerbahçe Real Madrid'in eski yıldızı için girişimlerine devam ediyor ve transferi kısa süre içinde bitirmek istiyor. Arkadaşlar, Asensio'nun ne demek olduğunu biliyorsunuz. Real Madrid'de yıllarca forma giyen, sol ayağından çıkan şutlarla dünyayı büyüleyen bir oyuncu. Taraftarlar arasında büyük heyecan yaratan bu isim, Skriniar'dan sonra ikinci bomba transfer olabilir. Bu oyuncunun Süper Lig'e gelmesi ligimizin prestijini de artıracak. Dünya çapında tanınan bir yıldızın Türkiye'yi tercih etmesi hem kulübümüz hem de ligimiz için muazzam bir kazanım olacak. Şimdi dikkat! Mourinho'nun vazgeçilmezi Sebastian Szymanski resmen yolcu.
Geçen sezon beklentilerin çok uzağında kalan Polonyalı orta saha oyuncusu için ayrılık kararı alındı. Şimdi burada çok ilginç bir durum var. Mourinho her fırsatta Szymański'nin hırslı ve mücadeleci oyununa vurgu yapıyordu. Ama yönetim farklı düşünüyor. İtalyan kulüplerle masaya oturan yönetim en az 15 milyon euro bekliyor. Bu para doğrudan yeni transferlerin finansmanında kullanılacak. 108 maçta 20 gol 28 asist yapan Szymański'nin ayrılığı kesinleşince gözler Marco Asensio'ya çevrilecek. Yani bir bakıma Szymański'nin gidişi Asensio'nun gelişini finanse edecek. İşte sürpriz hamle. La Gazzetta'nın haberine göre Jose Mourinho eski öğrencisi Alexis Sanchez'i istiyor. Fenerbahçe Şilili Yıldız'a mevcut maaşının iki katı olan yıllık 4 milyon euro teklif etti. Sözleşmede bomba madde var. Eğer Sanchez sezon boyunca maçların %70'inde oynarsa veya 15 gollük katkı sağlarsa sözleşme otomatik olarak bir yıl uzatılacak. Üstelik İtalya'ya kolayca gidip gelmesi için özel jet bile tahsis edilecek. Mourinho'nun Manchester United döneminde kısa bir süre çalıştığı Sanchez'i tekrar kadrosunda görmek istemesi çok anlamlı. Barcelona, Arsenal, Manchester United ve Inter gibi dev kulüplerin formasını giyen bu oyuncunun tecrübesi takımımız için çok değerli olacak. Evan Guessand'ın temsilcisi dün İstanbul'a geldi. 24 yaşındaki fil dışı sahilli yıldız için Nice bonuslarla birlikte 30 milyon euro teklif yapıldı. Geçen sezon 42 maçta 13 gol 10 asist yapan Guessand, hücumun her pozisyonunda oynayabiliyor. Şimdi burada çok önemli bir detay var. Bu oyuncu hem kanat hem de santrfor pozisyonunda oynayabiliyor. Mourinho'nun taktiksel esneklik sevdası düşünüldüğünde bu çok büyük bir avantaj. İngiltere, İtalya ve İspanya'dan da ciddi talipleri var oyuncunun. Temsilcisi kesin karar öncesi tüm teklifleri görmek istiyor. Mourinho'nun ısrarla istediği bu transfer Fenerbahçe'yi farklı bir boyuta taşıyabilir. Yusuf En-Nesyri'nin geleceği de merak konusu. Suudi Arabistan'dan bazı kulüpler tecrübeli santrforun durumunu sorsa da henüz resmi teklif yok. Geçen sezon 52 maçta 30 gol atan En-Nesyri, astronomik bir teklif gelmediği sürece takımda kalacak. Bu da Fenerbahçe'nin hücum gücünü koruyacak anlamına geliyor. En-Nesyri'nin kalması, Guessand'ın gelmesiyle birlikte hücum hattımızı çok güçlendirecek. Son bomba. Fenerbahçe, Beşiktaş'ın da gündeminde olan Kyle Walker-Peters'ı kapmaya çalışıyor. Sarı lacivertliler, İngiliz sağ beke imza parası artı yıllık 2,5 milyon euro teklif etti. Everton ve Tottenham'ın da peşinde olduğu Walker-Peters'a yapılan teklifin rakiplerinden çok daha iyi olduğu belirtiliyor. Southampton'da geçen sezon 35 maçta 2 asist yapan oyuncu, sözleşmesi bittiği için ücretsiz gelebilecek. Bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe sağ bek pozisyonunu da güçlendirmiş olacak ve Beşiktaş'ın burnunun dibinden bir oyuncu kapacak. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Fenerbahçe bu transfer döneminde gerçekten büyük oynuyor. Skriniar, Asensio, Guessand, belki de Sanchez. Her biri kendi alanında dünya çapında oyuncular. Mourinho'nun planları netleşirken sarı lacivertli taraftarlar heyecanla bekliyor.
Bu transferler tamamlanırsa Fenerbahçe önümüzdeki sezon hem ligde hem de Avrupa'da çok farklı bir güç olacak. Düşünün, defansta Skriniar, orta sahada Asensio, hücumda Guessand ve En-Nesyri. Bu kadroyla hangi takım karşımıza çıkabilir? Galatasaray'ın bu transferlere cevabı ne olacak? Beşiktaş nasıl karşılık verecek? Peki sizce hangi transfer en önce bitecek? En çok hangisini heyecanla bekliyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Fenerbahçe'deki tüm gelişmeleri sizler için takip etmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda antrenman kampından görüntüler ve Mourinho'nun açıklamaları olacak. O yüzden zili açmayı unutmayın. Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolculuğunda beraber olalım.